Psikanaliz Sohbetleri'nin kırk altıncı bölümünden herkese merhabalar. Bundan bir önceki bölümde Freud'un Uygarlığın Huzursuzluğu metninde yer alan mutluluk hakkındaki görüşlerinin bir kısmına değinmiştik. Böyle bir giriş yapmışken Uygarlığın Huzursuzluğu metnini daha fazla açmaya karar verdim. Antigone'ye ve Lacan'ın Psikanalizin Etiği seminerine ilerleyen bölümlerde döneceğim. Çok önemli bir metin çünkü bu ve özellikle günümüzde yaşadığımız temel sorunlara birçok cevap içeren, neredeyse yüz yıl öncesinden günümüze dair bir takım cevaplar sunan çok kritik önemde bir metin. Freud bu metinde insanlığın uygarlık adına ödemesi gereken bir bedel olduğunu öne sürer. Ona göre insanın insan olabilmesi ancak bir kaybı, bir eksiği kabul edebilmesiyle başlar. Bunları önceki bölümlerde konuştuk hatırlarsanız. Bu görüşün kökenleri aslında Freud'un Totem ve Tabu metninde yer almaktadır. Ki iki metnin arasında toplam on altı yıl gibi bir fark var. Totem ve Tabu bin dokuz yüz on üçte, Uygarlığın Huzursuzluğu bin dokuz yüz yirmi dokuzda kaleme alınmış metinler. Freud, Totem ve Tabu metninde bir mit ortaya atar ve bu mitin adı ilk baba mitidir. Bu mite göre en başta insanlar sürüler halinde yaşamaktadır. Ve sürünün babası sürüdeki tüm iktidara ve özellikle de sürüdeki tüm kadınlara sahiptir. Tüm kadınlar onun erişimine açıktır. Sürüdeki diğer erkekler ancak babanın izin verdiği ölçüde kadınlara erişim sağlayabilmektedir. Zaman içerisinde güçten düşen babayı kardeşlerden birisi alaşağı eder ve yeni bir baba olur. Bu böyle sürüp gider. Bir babadan diğer babaya, öbür babadan bir diğer öbür babaya. Ama bir gün sürünün dışında kalan kardeşler farklı bir alternatif yol düşünürler. Kardeşler bir araya gelir ve bu duruma bir çözüm bulmaya karar verirler. Çünkü her seferinde ödenen bedel çok büyüktür. Bir kişi tüm sürüye hakim olmakta ama diğer erkekler sürüden istedikleri, diledikleri gibi faydalanamamaktadır. Dilediklerini bırakın, herhangi bir şekilde babanın izni olmadan faydalanamamaktadır. Dolayısıyla kardeşler güçlerini birleştirip babayı alaşağı etmeye karar verirler. Fakat bu saatten sonra kimse bu her şeye kadir babanın yerine geçmeye kalkışmayacaktır. Aralarındaki anlaşma bunu içerir. Herkes bir miktar hazdan feragat edecektir ki birlikte yaşamak ve tüm kadınlara olmasa bile bazı kadınlara erişebilmek mümkün olsun.
Kardeşler babayı öldürür. Fakat bunun da bir bedeli olacaktır. Bu bedel de suçluluktur. Freud'a göre uygarlığı başlatan durum budur. Bu her ne kadar antropolojik olarak yanlışlanmış bir iddia olsa da Lacan bunun Freud'un ortaya attığı ilksel bir mit olduğunu söyler ve bu mitin gerçekliğinden ziyade simgesel değerine odaklanır. Gerçekte böyle olmuş olmasından ziyade bu mitteki mantıkla ilgilenir. Gerçekte ne olduğunun pek bir önemi yoktur. Uygarlığın kurulabilmesi ancak bir kayıpla ve bu kaybın toplumsal olarak kaydedilmesiyle ve bu kaybın üzerinde belli türde bir uzlaşmanın ortaya çıkmasıyla mümkün hale gelebilmektedir. Bugün bile tüm sürüye hakim olmaya çalışan politikacıların ve yöneticilerin ne gibi sorunlara yol açtığını ve iktidarlarını sürdürmek için uygarlıkla ters düşecek en radikal kararları gözlerini kırpmadan alabildiklerini görebiliriz. Uygarlık ya da diğer bir ifadeyle medeniyet dediğimiz şey, eksiğin, sınırın kaydedilmesiyle mümkün hale gelir. Dolayısıyla Freud, Uygarlığın Huzursuzluğu metninde bir anlamda burada ortaya attığı fikirleri ilerletir. Freud bu metinde yaşamın omuzlarımıza yüklediği yükün bir hayli ağır olduğunu, pek çok acı, hayal kırıklığı ve üstesinden gelinemeyecek görevler içerdiğini söyler. Ve yaşamı çekilir hale getirmek için çeşitli müsekkinlere, yani diğer bir ifadeyle yatıştırıcılara ihtiyaç duyduğumuzu belirtir. Şöyle der Freud. Bu arada şunu belirteyim, tüm referanslarımı Metis Yayınlarından çıkan Uygarlığın Huzursuzluğu metninden veriyorum. Çok iyi bir çeviri bu ama tek bir itiraz ettiğim nokta var. Dürtü denmesi gerektiği yerleri içgüdü olarak karşılamış olması çevirmenin. Almanca orijinaline de baktım. Freud Trieb diyor. Trieb dürtü. Instinct içgüdü. Bunun dışında müthiş bir çeviri. Şöyle diyor Freud. Üç tür müsekkin vardır. Zavallılığımızı küçümsememizi sağlayacak muazzam oyalanmalar, bu zavallılığı azaltacak dolaylı tatminler ve bizi buna karşı duyarsızlaştıracak keyif verici maddeler. Bu türden bir şey kesinlikle gereklidir. Freud, muazzam oyalanmalara örnek olarak sanatı verir. Sanatın sağladığı tatminin yanılsama içeriyor olmasına rağmen ruhsallık açısından oldukça etkili bir müsekkin olduğunu belirtir. Çünkü fantezinin ruhsal yaşamda çok merkezi bir rolü vardır. Dolayısıyla sanatın sunduğu yanılsama içeren tatmin oldukça gerçek bir şeydir. Çünkü insan gerçekliği bir tür yanılsamadan, fantezinin sunduğu yanılsamadan dayanak alır. Bu yüzden bir roman, bir film ya da bir resim insan ruhunu derinden etkileyip hayatında bir şeyleri değiştirebilme gücüne sahiptir. Ya da daha basit bir ifadeyle insana haz verebilme kapasitesine sahiptir.
Bu müsekkinlerden bir diğeri olan keyif verici maddelerin ise bedensel yapıyı etkilemek suretiyle bedenin kimyasını değiştirdiğini ve bunun acılara katlanabilme gücünü artırabileceğini söyler. Tabii keyif verici maddelerle ilgili esas sorun fazlasıyla keyif verebilme ihtimali taşımaları ve sonuç olarak insanı dış dünyadan büyük ölçüde soyutlama tehlikesi taşıyor olmalarıdır. Bu maddelerle ilgili bir diğer problemli konu ise bağımlılıktır ki keyfin fazlası Lacan'ın jouissance olarak adlandırdığı şeye dönüşebilir. Ve bu kaçınılması amaçlanan acıdan çok daha fazla acı veren bir sonuca yol açabilir. Bir de bedenin sınırları vardır. Keyif verici maddelerin fazla kullanımı bedeni etkileyecek ve günün sonunda baştaki durumdan daha yoğun bir acıya yol açabilecektir. Dolayısıyla Freud'a göre her ne kadar geçerli bir mutluluk aracı olsa da keyif verici maddeler de tıpkı sanat ve diğer uğraşlar gibi garanti bir yol sunmaz. Bir sonraki adımda ise Freud yaşamın amacı sorusunu ortaya atar. Bu soruya bir yanıt bulmanın pek de mümkün görünmediğini, fakat bu soruyla esas olarak dinin ilgilendiğini söyler. Bu yüzden der, gündelik hayata baktığımızda insanların tek bir şeyin peşinde olduğunu görürüz. Neyin? Mutluluğun. İnsanlar mutlu olmak ister. Bu Freud'un zamanında da öyleydi, bugün de böyle. İnsanlar terapiye de mutlu olmak için gider, analize de mutlu olmak için gider. Eğer alanla ilgili birisi değilse kişi, ben kendi kendimi analiz etmek istiyorum tarzı bir taleple gitmez. Zaten böyle bir talebin Lacan çoğu zaman uygun olmadığını söyler. Daha ziyade insanın değiştirmek istediği bir şey olmalıdır. Yani bir semptomu olmalıdır. Ve semptomuyla ilgili yolunda gitmeyen şeyleri değiştirmek istemelidir. Dolayısıyla önceki halinden daha iyi bir hale gelmeyi, diğer bir ifadeyle mutlu olmayı istemelidir. Bu ancak gerçek bir analiz talebine dönüşebilecek bir taleptir. Ama burada mı kalacak çalışma? Hayır, tabii ki. Mutluluğa ulaşmanın ise önceki bölümde konuştuğumuz üzere iki yolu vardır. Bir tarafta acı ve keyifsizlikten kaçınmayla karakterize olmuş bir yol. Diğer tarafta ise yoğun haz duyguları yaşamayı içeren bir yol. Doğu öğretileri ve dinler birinci kısmı örnek teşkil edebilecek yöntemler önerirken, örneğin kapitalizm ikinci kısma yönelik yollar sunar. Bir tarafta dış dünyadan ve onun sunduğu nimetlerden uzak durma varken, ki bildiğiniz üzere birçok dinin kökeninde bu temel mantık vardır. Diğer tarafta anı yaşamak, sonsuz biçimde keyif almak ve istenilen şeyi o anda, hemen, şimdi yapmayı öğütleyen bir ideoloji söz konusudur. Psikanaliz açısından baktığımızda ise her ne kadar yöntemler farklı olsa da bu ikisi aynı şeydir.
Dış dünya ile çeşitli düzeylerdeki eksikliği içeren etkileşimi askıya alıp sonsuz bir stabiliteyi ve mutluluğu hedefleyen bir tür fantezi. Bu podcast'i dinleyenler arasında da böyle bir yolu bulduğunu ve böyle bir yolun mümkün olabileceğini iddia eden kişiler olabileceğini varsayarak yine bu kitabın ilk bölümünün sonunda Freud'un Schiller'den yaptığı nefis alıntıyı aktarmak istiyorum. Şöyle bir alıntı yapıyor Freud Schiller'den. Ne mutlu orada, pembe ışığın içinde nefes alanlara. Dolayısıyla Freud'un ilgilendiği tüm insanlığı ilgilendirebilecek bir tespit yapmaktır. Tek tek bireyleri mutluluğa eriştiren dini, uhrevi ya da ideolojik çözümleri incelemek değil. Freud, her türlü ihtiyacın bir an önce karşılanması gerektiğini ve haz yolunda ilerlenmesinin iyi olacağını öğütleyen öğretileri dinlemenin ciddi bedelleri olacağını ve insanın kısa bir süre içerisinde bu bedeli ödemek durumunda kalacağını söyler. Diğer uçta ise acıdan ve keyifsizlikten kaçınmayı çeşitli düzeylerde öneren öğretiler mevcuttur. İnzivaya çekilme ve diğer insanlardan uzak durma ise ilk akla gelebilecek yöntemdir. Diğer bir yol ise toplumun bir üyesi olarak bilim önderliğindeki tekniğin yardımıyla doğaya karşı saldırıya geçmek ve onu insan iradesine tabi kılmaktır. Ama Freud en ilginç ve en etkili yöntemin kendi organizmamızı etkilemeye yönelik çaba olduğunu söyler tekrardan. Ve bu konuda bilimin henüz yeterince ilerlemediğini, bu alanda yapılacak olan çalışmaların çok fazla önem arz edeceğini söyler. Bir anlamda Freud psikiyatri biliminin ilerlemesini öngörmüş ve bunu olumsuzlamak şöyle dursun, ilerlenmesi gereken bir hat olarak değerlendirmiştir. Psikiyatri ve psikanaliz arasındaki ilişkiden konuşmak oldukça ilginç olurdu fakat bunu bu podcast bağlamında yapmayacağım. Sonuç olarak bir tarafta hazza yönelmenin getireceği yıkım, diğer tarafta ise dürtülerden kaçınmanın ve arzuyu baskılamanın getireceği boşluk vardır. Freud, Doğu öğretilerinde ve yoga pratiklerinde dürtülerin köreltilmeye çalışıldığını ve bunun başarıya ulaşması durumunda da aslında yaşamın feda edildiğini söyler. Freud'un acıdan kaçınmaya dair öngördüğü bir diğer çözüm ise oldukça özgündür. Ruhsal aygıtımızın libido kaydırmaları aracılığıyla dürtülerin hedeflerini dış dünya tarafından engellenmeyecekleri bir alana aktardığını söyler. Freud'a göre burada söz konusu olan dürtülerin yüceltilmesidir. Fakat ona göre bu yöntemin en zayıf noktası herkes tarafından uygulanmasının pek de mümkün olmamasıdır. Çünkü bu belli bir miktarda yetenek ve beceri gerektirmektedir.
Ayrıca bu beceri ve yeteneğe sahip kişilerin de acıdan tümüyle kurtulabildiğini söylemek pek mümkün değildir. Şöyle der Freud, sanatın sağladığı hafif narkoz, yaşamın sıkıntılarından geçici bir uzaklaşmadan fazlasını veremez ve gerçek sefaleti unutturacak kadar güçlü değildir. Bir sonraki adımda ise Freud mutluluğun en yaygın biçimde sevgide arandığını, fakat bunun da nihai bir çözüm olmadığını belirtir. Çünkü bu her zaman ötekini içeren bir çözümdür ve ötekinde sevgiye dair bir garanti bulabilmek mümkün değildir. Ama insanlar mutluluğu en çok bu noktada arar ve bu birçok insanı yıkıma götürür. Sonuç olarak Freud, mutluluğun olanaklı kabul ettiğimiz daraltılmış biçimiyle bireysel libidinal ekonomiye ait bir sorun olduğunu söyler ve bu konuda genel geçer, herkese uygun bir yol bulmanın mümkün olmadığını belirtir. Herkes kendi yolunu kendi bulmalıdır. Şöyle der Freud. Kişinin seçimine yol göstermek için çeşitli öğeler devreye girecektir. Önemli olan dış dünyadan ne miktarda gerçek tatmin ummak durumunda olduğu, kendini dış dünyadan bağımsız kılmaya ne ölçüde niyetli olduğu ve son olarak da dış dünyayı kendi arzuları doğrultusunda değiştirmek için sahip olduğuna inandığı gücün ne kadar olduğudur. Daha bu noktada dış koşulların yanı sıra bireyin ruhsal bünyesi belirleyici olacaktır. Esas olarak erotik yapıdaki kişi diğer insanlarla duygusal ilişkileri ön plana alacak, kendi kendine yeterli olmaya yönelen narsistik kişi esas tatmini ruhsal iç süreçlerde arayacak, eylem insanı ise gücünü sınayabileceği dış dünyadan vazgeçmeyecektir. Şöyle devam eder Freud, her aşırı seçim bireyi seçmiş olduğu yaşam tekniğinin yetersiz kaldığı yerlerde ortaya çıkacak olan tehlikelerle karşı karşıya bırakarak cezalandıracaktır. Tıpkı ihtiyatlı bir tüccarın sermayesini tek bir alana yatırmaktan kaçınması gibi, belki de yaşam bilgeliği tatminin tümünü tek bir çabadan beklememeyi öğütler. Bir tekniğin başarısı hiçbir zaman kesin değildir. Çünkü pek çok öğenin bir araya gelmesine bağlıdır. Kendisine en azından yan tatminler vaat eden son yaşam tekniği nevrotik bozukluğa kaçıştır. Bu kaçış da genellikle genç yaşlarda gerçekleştirilir. Mutluluk çabalarının boşa çıktığını daha ileriki yaşlarda görenler, kronik esrikleşme yoluyla haz edinerek teselli bulur ya da çaresiz bir isyan olan psikoza yönelir. Yani Freud, Lacan'ın belirttiği noktaya gelir burada. Psikozun eksiği kabul etmediğini, eksiği men ettiğini söyler. Ve psikozun eksiğe yönelik bir isyan olduğunu ama bunun çaresiz bir isyan olduğunu belirtir.
Nevrotik ise en basit ifadeyle eksikle yaşayabilen, eksikle yaşamayı bilen öznedir. Son olarak Freud dinle ilgili bir şey söyler ve ikinci bölümü kapatır. Şöyle der Freud: Din bu seçim ve uyum sağlama oyununu kısıtlar. Çünkü herkese kendi mutluluk edinme ve acıdan korunma yolunu dayatır. Tekniği yaşamın değerini düşürmek ve gerçek dünyanın tasarımını sanrılı bir biçimde çarpıtmaktır. Bunun da ön koşulu zekanın sindirilmesidir. Bu bedel sayesinde ruhsal bir çocuksuluğu zorla sabitleştirme ve kitlesel bir sanrıya dahil etme yoluyla din pek çok insanı bireysel nevrozdan uzak tutmayı başarır. Ama bundan daha fazlasını da pek başaramaz. Söylemiş olduğumuz gibi insanları mutluluğa götürebilecek pek çok yol vardır. Ama insanı mutluluğa götüreceği kesin olan hiçbir yol yoktur. Din bile vaadini yerine getiremez. Mümin takdiri ilahiden bahsetmek zorunda kaldığında acı karşısında kendisine son avuntu olanağı ve haz kaynağı olarak yalnızca koşulsuz boyun eğmenin kalmış olduğunu itiraf etmiş olur. Eğer bunu kabullenmeye zaten hazırsa dolambaçlı yollara girmesi hiç gerekmeyebilirdi. İlginç bir ifade. Burada duruyorum. Bir sonraki bölümde, bir sonraki hafta devam edeceğiz. Uygarlığın Huzursuzluğu kitabını konuşmaya.